Nöbetçiler yerinize marş!
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Yerine say marş! İleri marş! Yerine say! Çık alır! Sağ dön! Gel!
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devrediyorum.
Sultanlar Türbesi saygı nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Sağ, sola, dön! Yerlerinize marş! Çık alır! Sağ, sola, dön! Üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımızdan aziz bildiğimiz albayrak bizdedir kardeşlerim. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğimiz albayrağımız ve pusatımız gök girsin, kızıl çıksın ki canımız pahasına bizdedir kardeşlerim.
Güneş ve ay parlasın ebediyen tacında. Bu saltanat nöbeti daim olsun cihanda. O sultan ki odur sultanlara sultan. Var mı alemde hiç böyle başka sultan? Onun devletinde birdir bey de köle de. Onun gölgesinde şendir can ve cihan. Ya Rabbi bereketleyle.
Ya Rabbi bereketleyle.
Ya İlahi saadetleyle.
Ya İlahi saadetleyle.
Ya Zülcelal devletleyle.
Ya Zülcelal devletleyle.
Aziz Allah izzetleyle.
Aziz Allah izzetleyle.
Kudretli nöbetimiz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Sağ, sola, dön. Yerine say, marş. İleri, marş.
Değerli izleyiciler, Yüce Rabbimiz Araf Suresi 204. Ayet-i Kerime'de Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kuri'el Kur'an.